Eskiden rüzgardın, yel oldun şimdi. Toprağında poyraz, ey Çanakkale. Bir asrı devirdik, İnan ki şimdi asırlık üzüntün var Çanakkale. Toprağa helaldir dedemin kanı. İsmi duyulmamış Mehmet'imin şanı. iki yüz elli bin şehidimin canı, kan kokar toprağın ey Çanakkale. Bugünlerde artık alnımda yazım, kırılır kalemim, ötmez ki sazım. Vatan kurtarıyor, çekilir nazın, naz et bize ne olur ey Çanakkale. Bayraksızlar bayrak isterken bizden, bu millet düşer mi ayaktan dizden? Burası geçilmez diyoruz dilden, toprağın geçilmedi ey Çanakkale. Kınalı Ali'ye ölü demeyin, şehit deyin ona, dua söyleyin. Ana kuzusu iki yüz elli bin melek kucağında var Çanakkale. Kadın, erkek, yaşlı hepsi bir anda. Yanımızda Almanya ve Avusturya. Bayrağın göklerden inecek sanma, hala dalga dalga ey Çanakkale.